Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vala. El metlebu thalith. Usul hadis kitabımız Teysir'den yeni dersimiz 3. matlab garip hadis. Ahad hadisin 3. kısmı olan garip. Birincisi meşhur idi. Neydi? Ravisi her tabakada 3'ün altına düşmeyen. İkincisi aziz idi. Ravisi her tabakada 2'nin altına düşmeyen. Şimdi garibe geldik. Tarifuhu. Lugaten huve sıfatun müşebbehetun. Sıfat-ı müşebbehe olup fail manasında bir manel münferidi, yalnız olan, kimsesiz, garip. Evil ba'idu an akaribihi, akrabasından uzakta, gurbette olana da söylenir. Kimsesiz, garip, kimsesiz manasına da gelir, akrabalarından uzakta olan manasına da gelir. B istilahan, istilahtaki manası ise huve ma yenferidu bi rivayetihi ravin vahidun. Onun rivayetinde tek bir ravi münferid olmuş. Yani bir ravinin rivayet ettiği hadis. Şerhut tarifi. Bu tarifin açıklaması. Ey huvel hadisu'llezî yestakillu bi rivayetihi şahsun vahidun. O hadis ki bir kişi onun rivayette müstakil olmuş, tek başına olmuş. İmma fi kulli tabakatin min tabakatis senedi. İster senedin bütün tabakalarında olsun, ev fi ba'di tabakatis senedi, ister bir kısmında olsun, birkaçında olsun ya da sadece birinde olsun. Velev fi tabakatin vahidetin, velev ki tek bir tabakada olsa. Ve la tedurru ziyadetu ala vahidin fi baqi tabakatis senedi. Senedin geri kalanında birden fazlaya çıkması onu garip olmaktan çıkarmaz. Yani tek bir tabakada bir kişiyi geri kalanda 2, 3 falan da olsa o yine gariptir. لِأَنَّ الْعِبْرَةَ لِلْأَقَلِّ, çünkü senedde itibar az olanadır. En az hangisi ise o. Tesmiyetun thaniyetun lehu, garip için ikinci bir isimlendirme. Yutliku kesirun minel ulemai alel garibi ismen ahara ve huvel ferdu. Alimlerden birçokları garip hadise ikinci bir isim de söylüyorlar ki o da ferd. Ala ennehuma muteradifani, tabii ki her ikisi müteradif olmak üzere bunu böyle itlak ediyorlar. Yani eş anlamlı. Ve gayere ba'dul ulemai beynehuma. Ama bazıları garip ile ferd hadisin arasını ayırmışlar. Feceale kullen minhuma nev'an müstakillen, her birisini kendin başına müstakil bir çeşit hadis saymışlar, bir nev.
Lakinnel Hafiz ibn Hacer'in ya'udduhuma muteradifeyni lügaten ve istilahan. Ama Hafız İbn Hacer gerek lügat gerek istilah manasında ferd ve garibi bir saymaktadır, eş anlamlı kabul etmektedir. İlla ennehu kal. Ancak şöyle küçük bir nüans ile diyor ki inne ehlel istilahi gayeru beynehuma. İstilah hadis, yani hadis ahalisi, hadis alimleri ferd ile garibin arasını ayırmışlar. Min haythu kesretul istimali ve qilletihi. Çok ya da az kullanımı itibariyle arasını ayırmışlar. Fe buna göre madem ki ayrım kullanıma göredir. Fel ferdu ekseru ma yutlikunehu alel ferdil mutlaki. Ferdi genellikle ferdi mutlak için kullanıyorlar. Vel garibu ekseru ma yutlikunehu alel ferdin nisbiyi. Garibi ise ferdi nisbi üzerine kullanmaktadırlar. Ferdi mutlak ve ferdi nisbi. Onu bir sonraki açıklamada daha net anlayacağız. Aksamuhu, garip hadisin kısımları. Yankasimul garibu bin nisbeti li mevdi'i teferridi fihi ila kısmeyni. Yani ravinin teke düşmesinin yeri itibarıyla, ravinin teke düştüğü tabaka nispetiyle ila kısmeyni, garip iki kısma ayrılıyor. Huma garibun mutlakun ve garibun nisbiyun. Bir garibi mutlak, birisi de garibi nisbi. El garibul mutlaku evil ferdul mutlaku ki aynı manayadır. Tarifuhu huve ma kânetil garabetu fi asli senedihi. Gariplik senedinin aslında bulunandır. Ey ma yenferidu bi rivayetihi şahsun vahidun fi asli senedihi. Senedinin aslında ravinin teke düşmüş olduğu hadise garibi mutlak denilir. Misaluhu, onun örneği hadithu innemel a'malu bin niyati, yani ameller sadece ameller niyetler iledir, niyetlere göredir hadisi ki teferrede bihi Umar ibnül Hattabi radıyallahu anhu. <clears throat> Bu hadiste münferid olan Ömer bin Hattab radıyallahu anhu'dur. Hâzâ yani huz hâzâ. Ve kad yestemirru teferrudu ila ahiri senedi. Bazen münferid olmak yani teklik senedin sonuna kadar devam eder. Ve kad yervihi an zâlikel muteferridi adedun minel ruvati. Bazen de bu tek olan raviden birden fazla muhaddisler rivayet ederler. Yani ikinci tabakasında raviler artabilir. El garibun nisbiyyu, garibi nisbi ise evil ferdun nisbiyyu ya da ferdi nisbi de denilebilir buna. Tarifu huve ma kânetil garabetu fi ethnâi senedihi. Asli sened ilk tabakası demektir. Mesela orada Hazreti Ömer sahabedir. O tek başına hadisi peygamberden rivayet etmiş ama ondan sonra çoğalmış olabilir. Raviler ikinci tabakada 3 kişi olmuştur. Diyelim ki üçüncü tabakada 5 kişi olmuştur. Dördüncü tabakada 2'ye düşmüştür. Bu şekilde devam edebilir. Ama eğer gariplik yani teke düşme aslında değil de esnasında ise, ortasında, sonunda, sonuna yakın falan. Ey en yerviyehu ekseru min ravin fi asli senedihi. Senedin temelinde birinci tabakasında birden fazla kişi rivayet etmektedir. Ama thumme yenferidu bi rivayetihi ravin vahidun an ulaiker ruvati. Daha sonrasında bu ravilerden bir tanesi münferid, yani birden fazla raviden rivayet edilmişken sonraki tabakalarda ravi teke düşmüştür. Misaluhu hadithu Malik'in aniz Zuhriyi an Enes'in radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dekhala Mekke'te ve ala ra'sihi el miğferu. Resulullah aleyhissalatü vesselam Mekke'ye girdiği zaman Mekke'nin fethi için başında miğfer vardı hadisi. Bu hadisi Malik Zühri'den, o da Enes'ten rivayet etmiş. Teferrede bihi Malikun aniz Zühri'yi. Burada Malik münferid olmuş Zühri'den. Demek ki aniz Zühri an Enes'in. O da Enes radıyallahu anhu'dan rivayet etmiş. Demek ki burada sadece Enes radıyallahu anh değil, başka sahabeler de vardır rivayet eden. Ama teke düşen tabaka İmam Malik'tir. Şimdi gelelim sebebu tesmiye. Neden buna Ferdi nisbi denmektedir. Ve summiye hâzel kısmu bil ferdin nisbiyyi ya da bil garibin nisbiyyi. Neden buna garibi nisbi denildi? لِأَنَّ التَّفَرُّدَ وَقَعَ فِيهِ بِالنِّسْبَةِ اِلَى şahsin muayyenin. Muayyen bir şahsa nispetle teke düştüğü için buna garibi nisbi denilmiştir. Evet, garibi mutlak. Demek ki rivayet senedin aslında gariplik olandır. Garibi nisbi ise esnasında gariplik olandır. Yani nedir? Ravisi teke düşen. Min enva'il garibin nisbiyi, garibin nisbinin çeşitlerindendir. Hunake enva'un minel garabeti evit teferrudi yumkinu adduha minel garibin nisbiyi. Diyor ki hadisler içerisinde garip çeşitlerinden olanlar vardır ya da münferid olanlardan ki onları da garib-i nisbiden saymak mümkündür. لِأَنَّ الْغَرَابَةَ فِيهَا لَيْسَتْ مُطْلَقَةً. Çünkü onlardaki gariplik de mutlak değildir. Yani asli senedde değildir. Ve innema hasaletil garabetu fiha bin nisbeti ila şeyin muayyenin. Bir şey, muayyen bir şeye nispetle orada garabet hasıl olmuştur. Ve hadil enva'u hiye a teferrudu thikkatin bi rivayetil hadisi. Birisi güvenilir bir ravinin hadis rivayetinde münferid olması. Ke kavlihim lem yervihi thikkatun illa fulanu. Bu hadisi herhangi bir thikka değil, sadece falan kes. Yani thikka içerisinden sadece falan thikka rivayet etmiştir. Onun dışında thikka yok. B. Teferrudu ravin muayyenin an ravin muayyeni. Belli bir ravinin belli bir raviden rivayet etmesi. Ke kavlihim teferrede bihi fulanun an fulanin. Falan kes falan kesten münferid olarak rivayet etmiştir. Öbür ikinci falan kes de münferiddir. Ve in kana merviyen min vucuhin uhra an gayrihi. Velev ki o hadis başka bir takım senetlerle başkalarından da rivayet edilmiş olsa da, ama normalde bu elimizde bulunan tarikte bir kişi başka bir kişiden münferiden rivayet etmiş. Cim. Teferrudu ehli beledin ev ehli cihetin. Bir memleketinin ahalisinin münferid olması ya da bir bölge. Cihet taraf demektir, bölge demektir. Ke kavlihim teferrede bihi ehlu Mekke'te. Bu hadis Mekke ehlinin münferid olduğu hadistir. Ev ehli Şam ya da Şam ehlinin, yani sadece Şam ehli rivayet etmiştir gibi.
Dal dördüncü bir kısım. Teferrudu ehli beledin ev cihetin an ehli beledin ev cihetin uhra. Evet, bir memleketin ahalisinin başka bir memleketin ahalisinden yine münferiden rivayet etmesi. Ke kavlihim teferrede bihi ehlül Basreti denilse ki Basra ahalisi münferid olmuştur bu hadis rivayetinde. An ehlil Medineti, Medine ehlinden. Ev teferrede bihi ehlü Şami an ehlil Hicazi ya da Şam ehli Hicaz ehlinden münferid olmuştur gibi ifadeler. Kısacası bu da münferidin çeşitlerinden, nev'lerindendir. Altıncısı taksimun aharu lehu, garib için başka bir taksim. Kassemel ulemâ'u el garibe min haythu garabeti senedi evil metni ila ithneyni diyelim. Sened veyahut da metnin garipliği itibarıyla da bir ayrışım olmuş. Birisi garibun metnen ve isnaden, birisi hem metin hem isnad itibarıyla garip olan ve huvel hadithu lezî teferrede bi rivayeti metnihi ravin vahidun. Onun metnini rivayet etmekte sadece bir ravi münferid olmuş. B ise garibun isnaden ama la metnen. İsnad itibarıyla garip, yani tek kişi ama metin itibarıyla değil. Ke hadisin rava metnehu cemaatun mines sahabeti ama inferede vahidun bi rivayetihi an sahabiyin ahire. Bir hadis ki onun metnini belli bir cemaat, yani bir grup sahabeden rivayet etmiş, ancak başka bir tarik, başka bir yolla da bir kişi tek başına onu başka bir sahabiden rivayet etmiş. Ve fihi yekulu Tirmiziyyu garibun min hadal vecihi. Tirmizi bu hadis hakkında şu vecih itibarıyla garip olan, şu kişi itibarıyla, hani bir kişi onu bir tane sahabeden başka bir tarik ile rivayet etmiş. 7. Min mezanil garibi, garibin yerlerindendir. Ey min mekani vücudi emsiletin kesiretin lehu, birçok örneğinin bulunduğu yerlerdendir. A. Müsnedül Bezzari, Bezzar'ın Müsned isimli kitabı. B. Mu'cemul Evsatu lit-Tabarani, Taberani'nin El-Mu'cemul Evsat'ı da garip hadisin çokça bulunduğu yerlerdendir. 8. kısım ya da bahis bizim bu matlabımızda eşherul musannafati fihi, bu hadisle ilgili, garip hadisle ilgili yazılmış kitapların meşhurları. A. Garaibu Malik'in lid-Darekutni. Darekutni'nin Malik'in garip hadisleri diye rivayet ettikleri, derlediği hadisler. B. El-Efradu lid-Darekutni eydan. Darekutni'nin El-Efrad ismiyle yazmış olduğu ikinci bir kitap. Es-Sünenü leti teferrede bi kulli sünnetin minha ehlu beldetin. O sünenler ki her birisinde bir memleketin ahalisinin münferid olduğu sünenler. O da li Ebi Davudi Es-Sicistani. Ebu Davud Sicistani'nin yazmış olduğu kitap. Evet. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem.